Bravo Aydın abi, bravo. Mamayı ne güzel döktün bak. İşte böylece tazeliğini koruyacak. Dağıtımı da kolay olacak. on beş kiloluk mamayı bu kışın böyle kolay şey yapamayız. Ama usulüyle verirsek iyi. Bravo. Kolay yöntem bu. Plastik kaplara koymak. Bu en büyük bu. Tazeliğini korusun. Do doğru doğru.
Bir sonra git de Aydın gibi komşu bul sen.
Aynen.
Ha, yani değil mi?
Aynen tabii. Büyük şehirde bulamazsın böyle komşu.
Yani bir ay bir de böyle böyle bir
Aynen. İyi oldu.
böyle şey
İyi yıkanma. Teşekkürler.
Biraz daha alırım.
A- a- aynen. Doldu taştı bu sefer. Tam oldu. Maşallah. Aynen, sağ ol, var ol. Bravo.
Tazeliğini korusun.
Aynen, korusun vallahi tazeliğini. Aynen.
Şunu Gokhan.
Onu
Şöyle düz, düz tutsam mı bunu?
tutayım.
Kayıyor çünkü.
Aynen. Bravo. Bu da doldu. On numara beş.
Getir.
Aynen.
Bak bak kaydırıyor. Kaydırıyor. Yatırıyor.
Kay, kaydı mı o zaman?
Yatırma.
O zaman önce sen koy. Ha. Bravo. Fazlasını da diğer vereceğimiz poşetlere koyduk mu tamamdır.
Yok, kaplar var ya boşalmış. O kaplara koy.
Aynen tabii aynen. on numara beş yıldız. Bravo. Onları da diğer kaplara koyarız. Aynen. Thank you very much.
Bu kapa koyalım mı? Yırtılmış bu kap.
Zaten bu, he?
Bu yırtılmış.
Koyalım koyalım, o mühim değil. Oradan. Onu. Şimdi kullanırız onu.
Ha?
Esas onu alttan yırtılmasın da. Aynen bak. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Evet.